Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle tığ işi trabzanlı çok kolay bir patik paylaşacağım sizlerle. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle iki renkten 2 numara tığımı kullanıyorum ve hemen başlayalım. Patiğim 38 numara. Siz ayak ölçünüze göre bunu burada burun kısmında ayarlayabilirsiniz. 10 tane zincir çekerek başlayalım. Bir tane boş alalım ve dördüncü zincirimize batalım. Arada 3 taneyi bir tane trabzan olarak atlıyoruz şurada. Dördüncü zincirimize batıyoruz hemen ve 2 tane trabzanımız oldu. Şimdi her zincirden birer tane trabzan örerek buraya kadar gelelim. İki taraftan arttırma yapıyoruz. Hemen şimdi arttırmaya başlayacağız. Şu sonuncu trabzanımızda 8. trabzanımız olarak 2, 4, 6 ve 8. 8. trabzanımızın battığımız yere 2 tane daha trabzan örelim. Aynı yere 8. trabzanımızın dibine 1, 2. Şimdi bu aynı yere 2 tane daha trabzan ördüm. Bu arttırmış oldum şimdi. 2 tane trabzan örerek arttırmış oldum. Şimdi diğer tarafına geçelim. Hemen karşı taraf olarak yine aynı yere bir tane örüyorum. Tek tek şimdi örerek buraya kadar gelelim. Bir tarafında arttırmayı yaptık. Diğer tarafında da aynı şekil yapacağız. Yani toplam 4 tane batmış oluyoruz aynı yere. 4 tane trabzanımız oluyor. Şöyle bakın. Burada aynı yerde 4 tane trabzanımız var. Şimdi bu dibine 2 tane daha örerek birleştirelim. 1, bir tane daha aynı yere 2 ve bu zincirimizin tepesine batarak böyle birleştirelim. Şimdi şöyle 4 tane trabzanımız oldu.
Böyle bu şekil arttırıyoruz. İki kenarından da. Devam edelim diğer ikinci sıramıza. İlk sıramızı yaptık. 3 zincir çekelim. Ve kenara kadar tek tek böyle örelim. Daha değişik güzel modellerimle ileriki zamanlarda da paylaşacağım inşallah sizlerle. Evet, bu kenara geldim yine. Bakın şu 4 tane trabzanımızın arasına batıyorum. 2 burada, 2 diğer tarafta olarak tam arasına batıyorum. Ortasına. Yine 4 tane örüyorum. 2, 3 ve 4. Aynı yere 4 tane trabzan ördüm. Diğer kenara gelelim şimdi. Tek tek örerek bu şekil arttırarak patiğimizi büyütüyoruz. Daha küçük numara isteyenler daha az arttırarak, daha büyük giyenler daha çok arttırarak bu şekil ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi burada da 4 tane aynı yere trabzan örelim. 2, 3 ve 4. Bakın şöyle aynı yere 4 tane trabzan ördüm. Şimdi birleştiriyorum. Yine zincirimin tepesine battım. Bunu böyle birleştirdim. Geçelim diğer üçüncü sıramıza. 3 zincir çekelim yine. Ve devam edelim. Aynı şekilde arttıracağız arkadaşlar. Hep bu 4 tane trabzanımızın ortasına yine 4 tane trabzan öreceğiz. Şöyle bakın, şu 4 tane trabzanımın tam ortasına 2 buraya, 2 diğer tarafa olarak tam ortasına 2, 3, 4 tane trabzan ördüm. Diğer tarafı da aynı şekil. Bu üçüncü sıramız. Daha kaç sıra arttıracağız? 1, 2, 3, 4, 5.
5 sıra daha, 5 sıra arttıracağız toplam. Daha sonra 3 sıramızı normal olarak öreceğiz. Hiç arttırmadan. Normal her araya tek tek örerek 3 sıra öreceğiz 5 sıradan sonra. Toplam 8 sıramızı tamamlayalım. Şimdi 3. sıramızdayız. 4, 5, 2 sıra daha arttıralım. 3 sıra arttırmadan normal şekilde örelim. Evet, 8 sıramı tamamladım. Diğer ipimizi bağlayalım şimdi. Bakın şöyle 5 sıra arttırdım. 3 sıra normal olarak ördüm. Buraya ipimi bağlıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Bu 3 tane zincirimiz bir tane trabzan sayılıyor. Dibine bir tane daha trabzan yapalım. Yani aynı yere 2 tane trabzan yapalım. Bir tane atlatalım, diğerine batalım. Bir, aynı yere bir tane daha. 2 tane trabzan. Arada bir tane boşluk bırakıyoruz. Arada bir tane trabzan bırakıyoruz şöyle. Diğerine batıyoruz. 2 tane aynı yere. Örgümüz bu arkadaşlar. Çok kolay. Bir tane bırakıyoruz, diğerine batıyoruz. Aynı yere 2 tane trabzan. Buraya kadar gelelim şimdi. Dolanarak buraya gelelim. Buraya kadar geldim. Hepsi 22 tane arkadaşlar. Şöyle şuradan başladım buraya kadar. 22 tane. Diğer renk ipimizi alalım. Bir kırmızı, bir beyaz olarak böyle sıra sıra örelim. 3 zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha trabzan. Şimdi bu beyaz olan trabzanlarımızın arasına batacağız. Yani şu ikisini şöyle araya. Bir, aynı yere bir tane daha. Hiç zincir çekmeden hep bu şekilde öreceğiz. Bakın. Şöyle bunların arasına örüyorum.
Burada boşluklar bırakmıştık ya birer tane trabzan. Şimdi tam onların karşısına örüyorum. Daha sonra yine bunların arasına öreceğim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra örelim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra örelim. 7. sıramızda burada açık bırakacağız. Oraya kadar normal böyle gösterdiğim gibi örelim. Örgümüz bu. Sonraki beyaz olan sıramızda yine buralara öreceğiz. Hep buralara batıyoruz arkadaşlar. Böyle batmıyoruz. Şu trabzanların içine batmıyoruz. Şu kenardakilere batıyoruz. Bu aralara batıyoruz. Evet, örelim şimdi. Evet, 6 sıra ördüm. 3 beyaz, 3 kırmızı olarak. Şimdi tam ortaya beyaz ipimi bağlıyorum. Tam bu ortayı açıyoruz şimdi. Şöyle kenarlara 5'er tane bırakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 tane de bu tarafa. Tam ortası burası. Buradan buraya kadar öreceğim. Bu ara açık kalacak. Şöyle buradan başlıyorum. 3 zincir çekerek aynı yere bir tane daha trabzan, 2 tane trabzan böyle. Şimdi buraya batıyorum. Örgümüz aynı. Sadece yarıyı bulmuş olduk ve burayı açmış olduk. Şimdi dolanarak buraya kadar gelelim. Buraya kadar geldim. Şimdi bunu böyle açtığımız için hem arka taraf olarak hem ön taraf olarak örgümüzü öreceğiz. Burada diğer renk ipimi bağlıyorum. 3 zincir çekiyorum. Şimdi bakın arka taraf, iç taraf olarak örmeye devam ediyorum.
Buraya 3 zincir çektim. Bu böyle oluyor. Kırmızı ipimizde. Bunu böyle başta bir tane trabzan olarak sayıyoruz. Beyaz sıramızda ise böyle normal 2 tane olarak örüyoruz. Şimdi devam edelim. Buraya kadar gelelim. Sıramın sonuna geldim. Şimdi yine burada 3 tane zincir çekmiştik ya, bir tane trabzan var kenarda başta. Sonunda da buraya bir tane trabzan örelim. Şöyle. Burada ipimizi bırakalım. Beyaz ipimiz nerede? Oradan örmeye başlayalım. Bakın burada zincirimin tepesine batarak başlıyorum. Buradan zincirimin tepesine batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Bir tane trabzan. Tekrar aynı yere bir tane daha. 2 tane. Yani beyaz sıramızda çift oluyor. Kırmızı sıramızda ise bir tane tek oluyor bu başta. Bunu böyle örmeye devam ediyoruz. Yine buraya geleceğim. Buraya gelince kırmızı ipimle öreceğim. Bir ondan bir diğerinden olarak tek tek böyle değişerek örmeye devam edelim. Kaç sıra öreceğiz? Bakın açtık. Üçüncü sıramı örüyorum. Açtıktan sonra üçüncü sıra. Daha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu 3 sıradan sonra daha 12 tane sıramız var. Toplam sıraları söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Buradan buraya kadar sonuna kadar 21 sıra arkadaşlar. Örelim şimdi. Dümdüz böyle örelim.
Şimdi geldik patiğimizi bitirme işlemine. Şöyle iç taraf olarak çevirelim ve bitirelim. Şöyle her trabzana batarak karşı karşıya sık iğne ile bitiriyorum. Bitirdim. Burada ipimi kesiyorum ve içe doğru saklıyorum ipimi. Şimdi burada beyaz ipimizi hiç kesmeden devam edelim kenar oyası olarak. Buradaki ipimizle 4 tane zincir çekelim. Aynı yere batarak sık iğne ile birleştirelim. Şimdi şöyle şu iki trabzanların arasına batıyorum. Böyle birden topladım. 4 zincir çekiyorum. Aynı yere batıp birleştiriyorum sık iğne ile. Şimdi bu araya batıyorum. Hep böyle iki tane trabzanın arasına batıyorum. Bakın şu trabzanla diğer trabzanın arasına. Bu şekil biraz topluyoruz patiğimizi. Daha düzgün, güzel dursun diye. Evet, bu videomun da sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Paylaşırsanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Kolayca patik örecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.